İslamiyet öncesi Türk tarihi, Türklerin tarih sahnesine çıkışı, Orta Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarında başlar. Göçebe yaşam, güçlü devletler, destansı mücadeleler ve kültürün temelleri. Şimdi İslamiyet öncesi Türk tarihine yolculuk yapıyoruz. İslamiyet öncesi Türkler sahip oldukları olumsuz şartlar nedeniyle ana yurtlarından çeşitli bölgelere göç etmişlerdir. Bu göçlerin sonucu olarak da ana yurtta kalan gruplar ilk Türk siyasi birliğini kurmuştur. Tarih boyu birbirinden farklı din ve inanç sistemi etkisi altında kalan Türkler, İslamiyet ile tanışmış zaman içinde akın akın İslam dinini benimsemişlerdir. İslamiyet öncesi en ilkel dönemlerde dini inanış doğa varlıklarını kutsal sayma, atalar kültürü, şamanizm ve asıl yaygın olarak inanılan gök tanrı inancıdır. Eski Türklerde cennet, cehennem, gökyüzünde bir tanrının olduğu, kurban kesme gibi inanışlar yer almaktadır. Orta Asya Türk topluluklarında yaşam tarzı göçebe hayattır. Atı hem savaşçı olarak görüp hem de etinden, sütünden, derisinden yararlanır, gerektiğinde ticarette de kullanırlardı. Dolayısıyla at onların vazgeçilmez bir değeri idi. Göçebe yaşam tarzının nedenlerinden biri, hayvanları otlatmak amacıyla hareketlilik içinde olmaları ile bağlantılıdır diyebiliriz. Aynı zamanda Türk tarihinde yaşanılan coğrafya, ekonomik uğraşları etkileyen en önemli unsur arasında yer almaktadır. İslam'ın kabul edildiği döneme gelene dek Türkler farklı farklı kültürlere ilgi duymuştur. Bir uygarlık haline gelen Türkler, milattan önce 16. yüzyılda göç etmeye ve farklı bölgelere dağılmaya başlamışlardır. Göç etmeyip ana yurdunda kalmayı tercih eden Türkler Hun, Uygur ve Göktürk devletlerini kurmuşlardır. Gittikleri yerlere kendi medeniyet ve kültürünü götüren Türkler, bölgedeki halkın kültüründe de etkilenmişlerdir. Göç etmelerinin sebepleri arasında iklim şartları ve bulunan coğrafyanın koşulları başta olmak üzere yeni yaşam arayışında olma durumu, bağımsızlık isteği, meraların azalması sonucu hayvancılık alanında çıkan problemler ve boylar arasında bir takım münakaşaların neticesinde ayrılma isteği gibi birçok nedenden söz etmek mümkündür. Sürekli olarak göç etmeye başlayan Türklerin en büyük göçü Kavimler Göçü olarak bilinmektedir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle konu hakkında en önemli noktaları paylaştık. Umarım faydalı olmuştur ve kafanızda soru işaretlerini gidermiştir. Böyle içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.